Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen haritayı gördüğünüz gibi burada oynanacak harita arkadaşlar. En iyi burada oynanacak harita. Dynamike, Barley ya da Sprout. Ben Sprout olmadığı için oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi. Tick de olur. Tick oynayalım. Tick. Az önce bir maç yaptım. Arkadaşlar. Nerede benim Tick bu hesapta yok, unutmuşum. Burada nerede Barley ile de oynayabilirsiniz. Barley şimdi kardeşimin hesabında olduğum için size ID'yi de gösteremiyorum. Maç başladı. Şimdi oynayalım. Ne yapıyorsunuz acılar? Hiç kimse atıcı almamış. Yanımda falan hiç atıcı yok. Hop. Hop hop. Şöyle aldım onları. Hop. Aldık onu da. Bir tane şey var acı. Hop, güzel canı da aldık. Bir tane tik girmiş. Tik'in ultisine vurduk. Aldık onu da. Tik var. Tik de oynanılır. Size söyleyeyim. Dynamike, Tik. Hepsi oynanacak harita. Haritanın karakteri ben aldım. Gördüğünüz gibi yine bir birincilik. İkincilik 10 kupa. Bir numarasın diyor bize o yani. Bir numarası yani. <laughs> Ben bu kamerayı nereye koyayım? Yorumlarda da bekliyorum. Nereye koyayım diye. Şimdi şeyle oynayalım o zaman. Biraz böyle fantezi oynayalım. Şali. Hedef taktasını al. Bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Böyle atıcı müzesi yoksa <laughs> seviyede şeyiniz varsa da yani kupa düşük olunca yenersiniz her türlü. Yeni hesap açın al. Buna basacaksın. Tik. Ne oluyor? Ha, bana vuruyor bu tik. Bana vurma tik. Tik buraya vurma tik. Şimdi çok zor oluyor arkadaşlar ya. Gördünüz. Bunda en az atıcı alacaksınız. Kaç kupa gitti göremiyorum. 0 kupa güzel. Şimdi atıcıyla bir yargı dağıtalım biz. Dynamike oynuyorum ben daha çok. İstersen Tick, Sprout da oynayabilirsiniz. Ben güzel yerde doldurdu. Ortada bir tane yazık bir tik var. Tik ağlıyor. Tik. Tik ağlıyor tike. Herkes ağlıyor. <laughs> Dynamike. Şuna bir ulti at.
Lan, lan ananı ya. Şey de oynanıyor doğru da. Bak böyle güzel oldu kamera. Nasıl böyle? Bence güzel oldu. Saçımı da düzelteyim. Şimdi yine oynayalım. Bir kupa. Bir. Buraya yani bir 100 like istiyorum sizden de. Ama yine ya orada da. Hadi. Çok kötü oluyor ya. Oradan o öldü. Falan filan kupa gitti. Kaç kupa gitti? Eksi kupa gidiyor onun herifinin de. 330 bize nasıl düştü lan? Ananı. Ben burada beklerim. Gelmiyorum ki. Burada doğrusanız bunu yapın. Burada bekleyin. Hadi ölün. Güzelce ölüyorlar. Ben de burada bekliyorum. Böyle burada da böyle bekleyerek gaz gelene kadar bekleyin. Benim. Ama bundan sonra kaçayım. Geldim. Hadi bakayım. <laughs> Çok kötü ya. Orada doğacaksınız arkadaşlar anca. Olmuyor yoksa. Yani güzel böyle şey falan istiyorsanız, sizinle oyun oynamamı istiyorsanız beni babamın Instagram'dan takip etmeyi de unutmayınız. Ben onu açıklamaya yazarım. Gel. <laughs> Birbirimizi tatlı. Açtım. Bak. Daha şimdi böyle şu sen baba Fingo Ömer. Al şunu be. Şimdi şöyle uzaklaştan vurdum. Selam. <laughs> Öldüm. Beklemiyordum. Üçüncülük artı 7 artı 6 ya da hatırlamıyorum. Şimdi bu da ID. Bizim gördüğünüz gibi 331 kupa.
Gördüğünüz gibi hesap çok güzel bir hesap. İçinde Barley'li, Mortis'li bir hesap. Lütfen bir güzel like patlaması istiyorum sizden. Yani görü size oyun taktiğini de verdim. Hop. Surge yenge geliyor, Surge. Surge içeri girer, herkes ölüyor ya. Oyun anlamı bu. Lan yapma. Gelemiyorum buraya. Yani. Gel. Hadi lan. Edgar. Vuramıyor muyum lan Edgar? Kanka vuramıyorum. Gel. Ha? Neden ya? Atilla yapma be kanki. Yok 7 dakikadır kayıt arkadaşlar. Bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi buradan şimdi birini davet edelim. Kimi davet edelim? Menüde olan bunu davet ettik. Şuradan yeni görevler. Davet reddedildi dedi. Kutumuzu açalım. Karakter çıkmadı. Videoda bir karakter çıkartmayı düşünüyordum. Mübarek. Birini böyle da çağıralım. Şu Alev'i çağıralım. Lan Alev. İstek gönderdim daha. Oğlum çok hızlı davet reddediyor. Da şu Bedra. Lan I'm home. So I'm horse. Bunu kabul et. Hadi. Arkadaşlar daha güzel video istiyorsanız daha bitmedi. Şimdi yapacağımız şeye bakın. Yarışmaya katılan bir haritada ne yapacağım biliyor musunuz mu? Alacağım Mortis'i ama bir güzel hemen böyle iyi. Bu ne lan? Harita çok şey bir harita. Böyle güzel. Güzel bir haritaya benziyor.
Biraz Rico çok güzel oynuyor. Bizden oynayan. Gale güzel, Gale güzel oynuyor. <laughs> Ne yapacaksın? Şimdi ondan ne iş gördünüz hacı? At o golünü Batuş. Adamsın be. Adamsın. Orada bir güzel yargı dağıttığını gördük. Arkaya alıyor. Ben varım lan. Tek ne öyle. Onlar da şimdi gol yemeyelim hacı. Attırmam. Attırmam o golü ben. Attırmam öyle. Gole giremeyiz. Ne alırım. O bende. Öleceğim lan. Anam öldüremedim. 360 yan. O bende dedim. Ben ne oldum? Diyorum oraya doğru. Hop onu aldık diyorum. Arkadan sıkıyorlar, önden sıkıyorlar. <laughs> Kör oluyorlar. Hadi hadi yürü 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 yürü. Hadi bakayım yürü yürü yürü. Hadi yürü bakayım. Neyse bak. Hop hop. <laughs> Orada biraz tutuyorum ve yendik. Arkadaşlar çok güzel yendik. Easy come on yendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 301 kupalık adam var. Biz yine de yeniyoruz. Arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar.